Fenerbahçe'nin sezon başında Salzburg'dan transfer ettiği Malili futbolcu Dorgeles Nene, sempatik tavırlarının yanı sıra sahada sonuna kadar mücadele etmesi ve skor katkısını da arttırması sebebiyle taraftarların favorisi olmuş durumda. Ekmeğini taştan çıkarıyor. Kimi zaman başarısız denemeleri sebebiyle eleştiriler alsa da saha içinde sürekli denemesi, her saniye mücadele etmesi ve ekmeğini taştan çıkarmayı oyun karakteri haline getirmesi sebebiyle Nene, Fenerbahçeli taraftarların gönlünü kazandı. Tuncay Şanlı benzetmesi. Tüm bu özelliklerinin yanına son haftalarda skor katkısını da ekleyen genç yıldız, kendisi için ödenen yüklü bonservis bedelinin karşılığını vermeye başladı. Atılan gollerde yaptığı sevinçler, teknik direktör Tedesco ve kaptan Skriniar ile verdiği görüntülerle sempatik bir imaj çizen Nene'nin skor katkısı da vermeye başlaması, Fenerbahçeli taraftarların geçmişte efsaneleştirdiği bir isimle benzetilmesine yol açtı. Tuncay Şanlı. Bu kan yine OKANDIR. Özellikle sosyal medyada Nene ve Tuncay Şanlı'nın aynı amatör ruh ile oynadığı, her tekmeye kafa uzattığı ve tribünlerin ruhunu sahaya yansıttığı belirtilerek bazı yorumlarda bulunuldu. Özellikle Fenerbahçeli taraftarların yorumlarda "Nene'ye baktığımda Tuncay Şanlı'yı görüyorum. Bu kan yine o kandır" gibi ifadeler kullanılarak Nene'ye olan sevgi yüceltildi. 8 gole katkı yaptı. Fenerbahçe'nin sezon başında 18 milyon euro karşılığında Salzburg'dan transfer ettiği 22 yaşındaki Dorgeles Nene, bu sezon Süper Lig'de çıktığı 9 resmi maçta 3 gol 5 asistlik performans sergiledi.